Vay Pio mio vay.
Omar.
Vay Perimongo vay.
Omar.
O Martuse.
Omar.
O Martuse.
Omar.
Her zaman
O devamını söylemiyor muyuz? O'ları söylemeyecek miyiz?
O'ları ben hatırlamıyorum ki orayı.
O o diye. Ama tabii bu şarkının Turkish version'ı da vardır.
Oo.
Neco abimizin seslendirdiği Onlar adlı <laughs> Omar'ı onlar yapmak suretiyle.
Evet. Onlar kadınlarımız, onlar.
Onlar. <laughs> Ben biraz hardcore version yaptım.
Evet, acaba gerçek dilinde neler söylemeye çalışıyordu adamcağız.
<laughs> Evet. Evet, gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, stüdyomuzdaki Darmazel sayısı gün geçmiyor ki artış göstermesin. Bugün bir fazla Darmazel'a daha maruz kalmak durumundayım.
Evet ama kim olduğunu söylemeyeceğiz. Bunu siz kendiniz hesaplayarak bulmanız, permütasyon ve kombinasyon kullanmanız lazım.
Ben sevgili izleyiciler. <laughs>
Bildiniz. Yani en azından Erdem Bey amcanız bildi. Şimdi bugün Estonya Bitmiş adlı programımızda Estonya'ya gönderdiğimiz ve orada neler oluyor, neler bitiyor bir öğren. Çeşitli bilgileri al, o bilgileri Amerika'ya satalım. Amerika'ya sattıktan sonra bize daha çok para veren İspanya olursa oraya da satarız. Orada da alıcı var, sıkıntı yok dediğimiz bir kişi aramızda, Mr. Batu.
Merhabalar.
Hoş geldin Batu. Zaten bilgi alışverişi dediğimizde böyle bir şey değil mi Cenk'ciğim?
Tabii zaten her zaman yaptığımız şey.
<laughs> Evet Batu sevgili izleyiciler, ne kadar zamandır oradaydın?
Bir yıl oldu.
Bir yıl oldu. Estonya Tallinn'de bir yıldır çalışmalarını sürdürüyor, bilgi topluyor. Ne kadar bilgi topladın bir gösterir misin bize, yani yüksek dosya yüksekliği bakımından?
Dosyamı Estonya'da bıraktım. Yakalamasınlar <laughs> girerken diye ama yani
<laughs> Tamam, yüksekliğini soruyorum. Vardır diyorsun.
benim şapkam kadar en az.
Cenk, sen bilgi aldın mı hiç?
Bana da getirmedi. Onları sen bunları orada biriktirdin de niye onları bilgisayara yazmadın? Hala kağıtta duruyor abuk sabuk.
Orada bilgisayar yok, yasak.
Tallinn'de ne yapıyorsun Batu?
Tallinn'de işte okuyorum, siber güvenlik okuyorum.
Tallinn başkenti mi orası?
Başkenti. Siber güvenlik okuyorum.
Siber güvenlik. Gördüğünüz gibi doğru söylüyoruz sevgili izleyiciler. Tamamen ajanlık üzerine yetişiyor kendisi.
Tabii.
Ve şu an sizlerle paylaşacağımız bilgileri normalde Amerika'ya milyon dolarlara filan satacağız. Onu da söyleyelim yani.
Sevildiğinizi bilin sevgili izleyiciler. Ama şimdi izleyicilerimiz bu bilgileri alıp satarsa Amerika'ya bizden habersiz.
Haberimiz olur.
Telif koyarız diyorsun.
Ona göre arkadaşlarımızı göndeririz kendilerine.
Evet, peki ne yaptın? Nasıl bir yer Tallinn? Anlat bakalım bize.
Ya şimdi en büyük farkı hele İstanbul'a kıyasla Tallinn'in nüfusu 400 bin kişi. <laughs> Yani herkes birbirini tanıyor neredeyse diye.
Yani İstanbul'a kıyasla demek biraz İçerenköy kadar bir yer anladığım kadarıyla.
Evet.
Tıfıl Estonya diyebiliriz yani. Öncelikle bunu öğrendik.
Yani
Peki yüz ölçümü olarak büyük mü? Yani mesela bir tane caddesi, bir tane sokağı var falan mı diyoruz, yoksa bayağı gezilecek yeri var mı?
ya Bayağı gezecek yeri pek yok. Yani küçük küçük birkaç tane gökdelen var zaten. Şehrin her yerinden gözüküyor gökdelenler.
Ha.
İşte yolunu kaybedince <laughs> evet.
Onlara göre yön şey yapıyorsun, tayin ediyorsun.
Yani deniz var.
Deniz var mı?
Bayağı her tarafı denizle kaplı neredeyse.
Ne denizi orası? Marmara Denizi mi?
Baltik.
Baltik Denizi. Denizi bile isminde bile meymenet yok sevgili izleyiciler.
Baltık Denizi'nde biz yüzebiliyor muyuz yoksa saatlerce dizimize mi geliyor?
Her tarafı Baltık canım. Oraya girdiğin zaman şey yapar, batartın.
Hep de mi Baltık?
<laughs> Tabii. <laughs> Yani yüzülüyor ama çok deniz anası var. Ben sürekli yüzerken deniz analarına basıyordum böyle. O <laughs> sinir bozucu oluyordu yani.
Aa, zehirliler mi değiller mi?
Değiller. Zehirli olsalar herhalde <laughs> ben fark ederdim.
Cenk orada
Kaşınma falan oluyor mu?
Yok, olmuyor sadece.
Baltık Denizi'nde yüzmeyi yasaklamamış mıydın?
Tuhaf bir his.
Senden habersiz yüzdüğünü ağzından çimmeyi.
Hayır, çimlemeyi yasaklamıştım yani yüzeceksen tam yüzüyorsun ya da öyle çimlemek öyle böyle malak malak durmayı yasaklamıştım, evet.
Peki deniz anaları normal <laughs> bizim bildiğimiz deniz analarından yoksa bu dev ve zehirli olanlardan?
Ha, yani Estonca mı konuşuyorlar, Türkçe mi konuşuyorlar?
Dikkat ederseniz Estonya ile ilgili deniz anası muhabbeti yapıyoruz.
Valla Estonca konuşuyor olabilirler. Ben anlamıyorum.
Biz şimdi mesela biz de desek biz de okuyacağız orada falan, ne yapmamız lazım?
Bölüm bölüm değişiyor fakat benim başvurduğum bölümde ve benim okulda şey istiyorlar. Bir kere İngilizce yeterlilik kanıtı istiyorlar. Bu da IELTS oluyor genelde.
Hmm.
Bir de kendi sınavlarını yapıyorlar.
O yetmiyor, bir de biz göreceğiz diyorlar.
Oldu.
Aynen o da yetmiyor. Bir de şey, röportaj gibi bir şey yapıyorlar seninle böyle. Soru mülakat yapıyorlar aynen.
Mülakat yapıyorlar.
Soru soruyorlar sana bir sürü. Bir de motivasyon mektubu istiyorlar. İstiyorlar da istiyorlar.
Yuh.
Evet.
Okumam daha iyi dedirtmeye çalışıyorlar sanırım.
Tabii.
Peki bunu onlar İngilizceyi düzgün konuşuyor mu? Yani sen bana yeterlilik soruyorsun da ajan sen biliyor musun?
Sen ne biliyorsun?
Do you know English hey falan diyebiliyor musun?
Ya ben açıkçası anlamıyordum <laughs> adam konuşurken. Yani öyle bir aksanı var ki İngilizceleri düzgün ama çok ağır aksanları var.
Aksan berbat.
O zaman sıkıntı oluyor.
Ağır aksan demek derken şiveli yani bol.
Şiveli. Zor anlaşılıyor.
Hepsi şey mi, Estonyalı bir Estonya doğumlu mu yoksa farklı yerlerde doğan da var mı? Mesela Paris.
<laughs> Ya var. Bir de bizim bir dersimizde mesela networking dersinde Azerbaycanlı adam öğretmenlerimiz vardı.
Paris doğumlu.
Biz bilmiyorduk Türkçe bildiklerini. O yüzden aramızda konuşuyorduk. Ha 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 işte ne. Aramızda dalga geçiyorduk falan.
Saygıyordunuz.
Sonra adam gelip bir sıkıntı var mı falan demişti bize. <laughs> Orada biraz.
Onlar da zaten aynen ve sıkıntı yok. Bizim beynelmilel kelimelerimiz o.
Evet.
Her dilde anlaşabilirsin.
Biz mesela İTÜ'de Erdemli hocalar hakkında ileri geri konuşurken bizi herkes sıralarda dinlemeye gelirdi. Sizde öyle bir şey olmuyor mu? Gelip fırça mı atıyorlar? Bizim hocalar hiç bize bir şey söylemezdi.
Fırça atmıyor işte böyle gelip gülümseyerek arkamızdan yaklaşıp bizi korkutuyor.
Bir miktar uyarı yapıyor aklınca anladığım kadarıyla.
Aynen.
Peki onların dilleri var mı? Estonca diye bir dil mi var yoksa?
Estonca diye bir dil var.
Evet ne demek Estonca'da?
Estonca'da evet yah gibi bir şey böyle ya.
Almanca olmasın o.
<laughs> Benziyor.
<laughs> Aa, Rusça'ya benzemiyor mu?
Benziyor. Daha çok Fince'ye benziyor.
Fince.
Onların dilleri Benzer. Hatta Finler azıcık Estonca anlıyor.
O zaman bir miktar Türkçe'ye de benziyordur. Benzemiyor mu? Kelime falan anlamı.
Yapı olarak benziyor.
Yapı olarak benziyor. Aynı dil ailesi olabilir belki de.
Tak diyen var mı?
Tak demiyorlar. Onu Ukranlar diyor. <laughs>
Tak ne demekmiş?
Evet.
Evet, Ukraynaca.
Tak.
Peki oradan Finlandiya'ya gidiş için bir tane feribot var bildiğim kadarıyla, böyle rahat, artistik.
Evet, feribot var. Birkaç feribot var tabii ama ucuz baya. Bir de 2,5 saat falan sürüyor. O feribotta da işte bir sürü her şey var. Karaoke vardı biz varken. İşte bar var. Kazino koymuşlar oraya. Geçerken görüyorsun.
2,5 saat için hepsi hepsi.
2,5 saat ama büyük ihtimalle uzun şeyler, seferler de yapıyordur. Hele İsveç'e uzun sürüyor mesela.
Peki diyelim ki onda çok eğlendin. Git gel git gel git gel olayı 7,5 saate falan çıkartma ihtimalin var mı? Yoksa hadi geldik in mi diyorlar?
Ben saklandım bir kere <laughs> aşağıda, yakalayamadılar.
Ha. Soruyorlar yani niye inmedin diyorlar.
Sorarlar. Çünkü çıkarken falan birileri gittim.
Gittin mi Finlandiya'ya? Gezdin.
Burada olsa hiç sorulmaz öyle bir şey.
Gezdim.
Yani işte medeniyet başka bir şey.
Yok burada da mesela Yeni Kapı'ya metro yanaştığında birisi giriyor içeriye, son durak çıkın artık falan diyor.
İzin verirler.
Ama sen çıkmıyorum ben dedin mi hiç?
Demedim çünkü çok iri kıyım bir adam. <laughs>
Yani çıkmıyorum dediğinde de bir şey demiyor. Ben döneceğim geri, yanlış bilmişim falan diyorsunuz. Siz muhteşem metro yolculuğunuza istediğiniz kadar devam ediyorsunuz. Bu da ayrı bir bilgi olsun.
Ama tabii yani kimse Yeni Kapı'ya metro ile gidip o sıkıcı yolculuktan sonra ben bir de geri döneceğim bununla demez. İner en azından biraz Yeni Kapı'da bir şeyler yer içer sevgili izleyiciler.
Sıkıcı değil, metroda neler yapmaya karar verdiğinizle bağlı. Yani güzel beyaz peynir, ekmek, domatesinizi hazırlıyorsanız tam yeni kapıya geldiniz, inecek haliniz yok herhalde.
Ya da tam makramenin ortasına denk geldiniz diyorsun.
Ha yani.
Peki insanların nasıl yani Türk falan var mı çok ahalide?
Türk beklediğimden çok var. Bizim dönemde bile biz ki hani normalde master'a gelir.
Okulda mı yoksa şeyde mi? Tallinn'de mi?
Okula Tallinn'de de beklediğimden çok var. Çünkü tam net hatırlamıyorum ama 5000 civarı falan var sanırım. Bizim bölümde genelde master'a geliyorlar ama bizim bölümde bile hani ilk sene 4 Türküz. Pardon, 3 Türk, 3 Türk.
Kaç kişi arasında? Kaç kişi sınıf? 70'te 3.
70-80 civarı toplam ama
Çok iyi sevgili izleyiciler.
Evet.
evet.
Bayağı iyi bir rakam.
Bu arada 4 Türküz, pardon 3 Türküz demesi de sayının fazlalığı açısından dikkatinizi çekmiştir.
Hayır, o dördüncü Türk müydü değil miydi onu tam hatırlayamadı.
Evet.
Meğer değilmiş. <laughs> Azeri olabilir ama o da Türk sayılır.
Biri benden uzundu, onu iki saydım.
<laughs> Ha, o da olabilir, tamam.
Olmadığı sinyali geldi. Oraya şimdi peki sen neler yaptın orada? Yani bana oturma izni verin, ben öğrenciyim diyorsun.
Ki veriyorlar. Yani ilk başta gittim. Bir benim vizemi yenilemem gerekiyordu.
Öğrenci işlerine gidiyorsun orada.
Öğrenci işleri pek tak. <laughs> Öğrenci işlerine gidiyorsun, onlar da ya biz ne yapacağız, git polise sor diyorlar.
<laughs> Polise gönderiyor.
<laughs> Polise gönderiyor işte orada şey sınır polisi var tabii. Sınır polisinden randevu alıyorsun.
İşte orada oraya gidiyorsun, orada diyorsun ki hani ben öğrenciyim, böyle böyle uzatmak istiyorum vizemi diyorsun. Vizeyi uzatıyor. Sonra oturma izni için randevu alıyorsun. Geçici oturma izni. Fakat şimdi Ukrayna'daki olaylar sebebiyle bayağı uzun, böyle 3 ay sonraya falan randevu veriyorlar.
Zor. Ha. Yalnız oturmak için bile izin alınması bir ülkenin ne kadar geri kalmış olduğunu gösterir sevgili izleyiciler.
Evet. Normalde ülkemizde oturabilir miyim dersiniz. Buyurun oturun ne demekler. Ayağa kalkar yerini verir.
Hatta size yeri de verir. Yani halbuki gördüğünüz gibi bir tek Türkiye'de bu var. Bunun dışında her yerde oturma izni istiyorlar sevgili izleyiciler.
Ülkemiz gibisi yok hakikaten. Peki vize vermiyorlarmış.
Gelen oturuyor ve kalkmıyor diyorsun.
Vize vermiyorlarmış. Randevular kapalı, ne oluyor biz size falan diyorlarmış. Doğru mu bu?
Doğru diye duydum. Kulağıma <laughs> öyle şeyler geldi.
Evet, kendisi çünkü casus şeyinden özel olarak izinler alıp oraya gittiği için böyle şeyler yaşamadı sevgili izleyiciler.
Peki etrafında mesela Tallinn dışında Estonya'nın başka güzel yerleri var mı?
Var.
Ya da Tallinn'den daha güzel bir yeri var mı mesela?
3
Ah keşke burada kalsaymışım dediğin falan.
yani hepsi aslında bir çeşit köy <laughs> gibi ama 3-4 tane güzel şehri var. Büyük, yarı büyük diyelim, hadi büyük değil pek diyemeyiz biz ama. Tartu bir de Pärnu var Tallinn dışında. Bir de Haapsalu var küçük ama orası da güzel. Yazın daha çok ünleniyor bunlar.
Gördüğünüz gibi Estonya'nın bütün şehirleri de kafadan atmasyon gibi. Hobzik, Gubrat, Çobapti ve Tuptup adlı şehirlere mutlaka gidin.
Mobilya ismi gibi diyorsun.
Evet.
<laughs> Peki orada en çok ya keşke Türkiye'de de olsa dediğin bir şey var mı? Mesela hani vakit geçirme anlamında olur ya da işte bu niye bizde yok diyebileceğin.
Yani aslında toplu taşımada oturabilme olayı <laughs> var.
Ha, nüfusun az olmasını burada arıyorsun yani.
Çok az kişi olduğu için. Evet.
Estonya'nın en gelişmiş olan kısmını şu an görmüş oldunuz.
E,
Peki okulu kıralım da şuraya gidelim dediğiniz böyle artistik rock bardır, efendim kafedir, kulüptür, lüks lokaldir.
ya çok şey var böyle mesela artistik sanatsal mekanlar çok var.
Türkü bar.
Hipster diyebileceğimiz var belki. Rock bar da var ama biraz daha bizim yaşa pek hitap etmiyordu. Ama yani geçerken duyuyoruz işte Free Bird falan çalıyorlar böyle.
Bizim yaş derken üçümüzün ortalaması gibi bir şey söylüyorsun.
O. Hayır, Freebird çalıyorsa bize bile hitap etmiyor olması ihtimali yüksek.
Evet ve yine aldığım bir bilgiye göre Scorpions falan çalıyorlarmış sevgili izleyiciler.
<laughs> Eyvah.
Olacak iş değil yani.
Bir de
Scorpions bir de oraya konser vermeye gitmiş.
verdi bu Haziran'da.
Zaten anca oraya gider.
Peki giden oldu bu konsere?
Oldu, ben bizim dönemdeki Türkleri görüyorum, fotoğraf çekiyorlar işte orada.
Rammstein konseri güzel miydi?
O güzeldi işte. Ona ben gitmiştim geçen yaz.
Peki bu şeyi kurup tepe, birbirlerine sahneden sahneye şeyli alevli ok atmaları falan saçmalığı nedir? Orada tehlike yaratmıyor mu?
Yaratıyor ama işte bu umurlarında değil baba, başka ülke Almanya
Ok düşene kadar sönüyor mu?
ok düşene kadar sönüyor.
Zaten ne demiş atalarımız? Ok düşene kadar söner.
Aa, o alta benim sanırım.
<laughs> Sana az evvel yazdın, evet.
Evet. Onun dışında bir Depeche Mode barı vardı. Sanırım sırf Depeche Mode müziği.
Depeche Mode barı. Depeche Mode dünyanın her yerinde barlar açıyor sevgili izleyiciler. Sırf Depeche Mode mu çalıyor?
Hiç gitmedik ama kulağıma gelen bilgilere göre gene sorayım.
Oraya bir git bir gör bakalım. Sırf Depeche Mode çalıyorsa arada bir başka şeyler de çal. İçimiz kaykıldı falan dersin.
Zaten sırf Depeche Mode çalan bir yere insanlar bir miktar gider. Ondan sonra ayaklarını bir keserler sevgili izleyiciler.
Evet. Zaten Depeche Mode'un Violator albümü dahil ondan sonraki albümlerini dinlemek yasaktır. Önceki albümlerini çok rahat dinleyebilirsiniz.
İyi ki de yasak çünkü çok kötü albümlerdir sevgili izleyiciler.
O yüzden yasaklandığı söyleniyor. Başka orada ne var şöyle bilmediğimiz, bana da söylemediğim, burada mecburen söylemek zorunda olacağın yok mu bir şeyler?
Ya başka en büyük şaşırdığım şey zaten kendilerine yaptıkları nam çok teknolojik ve her şeyi internetten halletmeleri hakkında. Mesela bizim kampüste bir tane market, bakkal gibi market var ama sıfır insan var içinde. Yani kasiyer bile yok. İşte kapıda kredi kartını basıyorsun. İçeri giriyorsun, orada sensörler, kameralar bilmem neler ne aldığını tespit ediyor. Çıkarken aa sen bir Red Bull almışsın diyor mesela. İşte fişi bana e-mail ya da e-mail yollama diyorsun. Sonra okey diyor, kartından çekiyor, kapı açılıyor, çıkıyorsun.
Sen girişte kartını bastın, yo çaktırmadan oradan 10.000 gayme falan çekersen ne yapacaksın?
İşte o zaman onu bilemeyeceğim.
Muhatap yok yani.
Bu Türkiye'de işlemez bu sistem sevgili izleyiciler.
Evet, ayrıca belli ki o mağazaya Türkler hiç henüz gitmemiş sevgili izleyiciler. <laughs> Hala çalıştığına göre.
İlk başta hakikaten hiç para çekmiyor.
Yani ilk başta şöyle.
Diyelim ki pardon, önce sen basmadan girdin, girebiliyor musun?
Yok böyle oraya cam, yani camı kırarsan girersin tabii. İşte istersen bir yolunu bulabiliyorsun tabii de.
Ha.
İyi, sen ya kartı gösterip mi cam açılıyor? Nasıl oluyor?
Kredi kartına onayı verince açıyor yani.
Provizyon mu alıyor?
İki tane seçenek var. Ya uygulamamı indir, hesap aç, seni bedavaya hesaptan sokarım diyor.
He.
Ya da kredi kartıyla girersen 1 euro alırım senden ekstra diyor.
Hmm.
İşte ona karar verip 1 euroyu feda edecek misin yoksa?
Bence 1 euro verilir yani o iğrenç programı aplikasyona indireceğime. Değil mi Cenk'ciğim?
Tabii canım, sonra da uğraştır, yer kalmadı bilmem ne.
Evet. Ben zaten ondan indirmedim. Çünkü kredi kartıma sıkıntı veriyordum. Neden bilmiyorum.
Yaygın bir yer mi bu yoksa bir tek yerde mi var?
Ya Finlandiya'da çok yaygınmış.
Ha, Finlandiya'da.
Estonya'ya şimdi işte yeni yeni açıyorlar. İlk bizim okulda başlamış.
Sokak hayvanı var mı?
Sokak hayvanı hiç yakın. Sokak hayvanı şöyle var. Orman çok var orada. Uzun ağaçlı orman. İşte sincaplar, tavşanlar, kirpiler falan.
At. Yani sokak hayvanı olmamasına
Aslında gördük.
Eston atı.
rağmen.
<laughs> Evet. Aslında var. Biz bir kere yine şehrin kenarlarından bir yere yürüyorduk. Ormanın derinliklerine ayin yapmaya yürüyoruz. Orada yanda
Ayin yapmaya mı yürüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum orada?
işte şaman tanrılarına <laughs> işte yok orada mangal yapmaya gidiyoruz.
Ha.
<laughs>
Mangalda bir tür ayindir sonuçta.
<laughs> Türk ayini, mangal.
Yani yanda atlar vardı. Biri oraya deniz kenarına at koymuş. Orada otlanıyorlardı.
Tam Türkiye o açıdan yani.
<laughs>
Evet.
İyi bakalım o zaman. Bundan sonraki gezilerinde daha şu an anlatmadığın bilgiler için de biraz daha bilgi toplamanı bekliyoruz. Senin başka sorun var mı Cenk'im?
Tabii.
Başka yok. Son olarak esas senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Benim söylemek
Gitsinler mi insanlar?
Sonuçta sen birkaç sene daha oradasın. Sonra dönmeyi düşünüyor musun mesela?
sonra dönmeyi şöyle düşünüyorum. Hani Estonya'dan çıkmayı düşünüyorum. <laughs> Türkiye'ye dönmeyi düşünüyor muyum? Çok düşünüyor muyum? Çok emin değilim ama master'ı başka yerde yapmayı düşünüyorum. Çünkü Estonya çok huzurlu ve rahat bir yer ama küçük olduğu için bir bakıma insan sıkılıyor. Hani şimdi 3 yıl orada dursam Tallinn'deki büyük ihtimalle her şeyi az çok
Belediye başkanı falan olursun.
Oranın ağası olacaksın işte falan ama orada biz çay ocağı açsan çoktan yürüsün.
Evet. Tabii.
Neymiş bilgisayar falan.
Hem de madem o kadar teknolojik, sen bir tane oraya diyafon koyarsın.
Ha.
Millet basar çay ister.
Bu teknoloji ülkemizde çok gelişmiştir.
Evet. Ha.
Yani uzun yıllardır vardır.
O konuda en büyük sıkıntı hani eksiğini gördüğüm her yer akşam 7'de 8'de kapanıyor. Yani 24 saat açık bir market bulayım falan çok zor.
Çünkü gece özellikle yaza yaklaştığımız zaman gece karanlık saatler ne yapıyor? Azalıyor mu, çoğalıyor mu?
Azalıyor. 3 saate falan iniyor toplam.
3 saat.
Evet.
Gerisi aydınlık.
Gerisi aydınlık.
Yani diyelim ki lüks bir lokale gittin, sabahın 4'ünde çıktın oradan.
Aydınlık. Yani biz bir kere lüks bir lokale gitmiştik.
Heh, şimdi işte şeyleri alıyorum sevgili izleyiciler.
Detayları, dedikodu. <laughs> İşte gece 11'de 12'de girsen sabah sabah diyorum güneş aydınlık olduğu için ama ben burada gece derdim mesela o saate. 3'te çıkıyorsun. Güneş işte güneş batımını izleyelim şimdi buradan falan. Güneş doğuşunu falan.
Peki onlar da ne diyorlar lüks lokale? Biz 4'te kapatıyoruz mu diyor. Ya zaten güneş var, açığız işte ya mı diyorlar.
Ya aslında çoğu 3'te kapatıyor. 3-4'te sabit kapatıyor ama bazıları işte 8'e kadar biz devam diyor.
Kışında tam tersi tabii o zaman. Yani akşam 4'te falan karanlık mı oluyor?
Evet. Kışında akşam 4 gibi kararıyor.
Öğlene kadar.
Zaten her taraf kar ve buz gibi olduğu için de zaten çıkılacak halde değildir herhalde.
Ha, eksi 15'lere iniyoruz. 3 kat pantolon giydiğimi hatırlıyorum ben.
3 kat pantolon.
Tabii.
Burada bile biz yani içliksiz dışarı çıkmayız kışın.
Yani. <laughs>
Cenk amcanız biraz fazla üşür sevgili izleyiciler.
Mutlaka bir tane içlik, içinize de üstte de bir tane içlik. Siz de öyle yapın sevgili izleyiciler.
Yazın da mı?
Yazın da tabii.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Peki o zaman teşekkür ediyoruz.
Peki seni orada ben de Tallinn'deyim yahu falan diye bulmak isteyenler için
Ha, tavsiyelerini alalım.
Tabii hem Tallinn'de olanlar hem işte Estonya'da okumak veya başvurmak için planlayan varsa bana ulaşabilirler. Ben de süreci anlatırım.
Instagram'ından.
Instagram'ını söyle.
Yani artık daha da nasıl bir hizmet yaparız onu bilemiyoruz yani.
Instagram'ını söylesin oğlum.
Instagram'ını
Söyle, ben yazarım gene de sen söyle. Madem Erdem amcan istedi.
söyleyeyim.
Şöyle falan yap bari. Cenk'in yazacağı yeri tayin et.
Burada olacak diyeyim.
Ben aşağı yazacağım açıklamalara.
Sana koymak zorunda bırakayım buraya.
Tamam, ben oraya başka bir şey koyacağım. Sen hiç merak etme.
Evet, tuzağımıza da düştüğüne göre artık Batu'yu tekrar Tallinn'e yolcu etmenin vakti geldi sevgili izleyiciler.
Sağ olun.
Oh be sevgili izleyiciler.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.